Hepinize merhabalar gençler. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Oyuncunun oyun tarzlarını inceleyeceğiz şimdi. Hangi oyun tarzı ne işe yarıyormuş arkadaşlar? Hangi bölgelerde kullanıyormuş? Şimdi onların bilgisini vereceğim size. Hadi geçelim, vakit kaybetmeyelim ve fırsatçı golcü. Evet arkadaşlar, zaten oyundaki en çok meşhur olan bölge. Rakip defans oyuncusunun yakasından düşmeyen yırtıcı bir gizli forvet. Evet arkadaşlar, yani rakip defans stoperlere yan yana omuz omuza offside çizgisini kullanarak hareket eden forvet tarzıdır bu. Tamam mı? Okeyiz değil mi? Aynı yazdığı gibi. Sahte koşucu. Bak bunlar çok artık, bak bunlar önemli. Bak oyun içerisinde çift forvet kullananlar iki tane fırsatçı golcü kullanmasın bak. Yani bak ne diyor? Diğer oyunculara alan yaratmak amacıyla karşı defansın dikkatini çekebilen bir oyuncu. SF, GF ve OS bölgelerinde yapıyormuş bu arkadaşlar. Yani bu aslında şu. Yapay zeka ile senin takımında oyuncuyu sen imleçle seçmiyorsun ya, mesela Thomas Müller'in var mesela, diyelim ki Thomas Müller sahte koşucu. Bir Mbappe bir Müller koydun ileriye. Arkadaşlar sen Mbappe'yi seçili yapıyorsun ya, şimdi Müller'i kimse seçmiyor. Ne yapıyor? Yapay zeka yönetiyor değil mi? O zaman işte yapay zeka bunu kullanıyor bak. Diğer oyunculara alan yaratmak amacıyla karşı defansın dikkatini çekilen bir oyuncu. Yani yapay zeka Müller'i bu şekilde yönetiyor. Eğer sen bir gözünle Müller'e veya oraya kimi koyduysan, sahte koşucu kimi koyduysan ona böyle bakarsan onun hareketlerinden zaten anlarsın oyuncunun neler yaptığını. Çünkü imleci biz yakmadığımız sürece arkadaşlar, imleci biz yakmadığımız sürece, yani bizim seçtiğimiz oyuncu dışındaki geri kalan diğer tüm 10 tane oyuncu. Sen Mbappe seçili ileride koşturuyorsun. Geri kalan 10 tane oyuncuyu kim yönlendiriyor? Tabii ki yapay zeka yönlendiriyor değil mi arkadaşlar? İşte buradan biraz davayı çakın. O zaman işte sahte koşucuyla direkt seçmeyin. Yani direkt sahte koşucuyla oynamayın. Bence sahte koşucuyu birazcık yapay zekaya bırakacaksınız oyun oynarken, hücum ederken. Daha sonra ya imleci geçirip kullanacaksınız. Bence bu şekilde. Yani direkt böyle bir, yani hani bazen böyle şey diyorsunuz ya bana, abi işte kaçıramadım, işte şöyle olmadı, böyle yapmıyor falan. Onu zaten sen kaçırmayacaksın. O kendi kaçacak. Anladın? Olay o. Bırak onu yapay zekaya kaçırsın. Ha, momentum yersen mal gibi bakar. O ayrı mevzu. Böyle öküz gibi bakar. Momentum yersen. İşte momentum nedir diye soruyorsunuz ya sürekli. Böyle bazılarınız soruyor böyle. Abi momentum. Abi momentum bu işte. Senin yönlendirdiğin oyuncu haricinde geri kalan 10 tane oyuncuyu yönlendiren yapay zeka. Yapay zeka da o anda kimin ne yapacağına karar veriyor. İşte biz buna momentum diyoruz arkadaşlar, tamam mı? Momentum denilen şey bu. Karşı taraf rakipteki için de geçerli bu. Çünkü karşı tarafın oyuncusunu da öyle. Onun da 10 tane oyuncusunu yapay zeka yönlendiriyor. O bir kişiyle oynuyor. Sen de bir kişiyi seçip oynuyorsun sonuçta. Pas attıktan sonra sürekli bir kişiyi seçiyorsun değil mi? Orta sahadan bir kişi pas atıyorsun, kanat kanatı seçiyorsun. İmleci forvet atıyorsun, forvettekini seçiyorsun. Ya sürekli geri kalan o 10 kişiyi bir yapay zeka yönlendiriyor arkadaşlar.
Anlatabildim değil mi? İşte bunu da yönlendiren, sağlayan momentum. O anda kime verirse, o anda işte kaleciler efsaneleşebiliyor. Bir anda kötü dediğin kaleci işte kurtarabiliyor, efsaneleşiyor. İşte yapay zeka yönlendiriyor. Sen seçmiyorsun ki o anda. Çaktın mı davayı? Sen en fazla üçgenle çıkartırsın kaleden kaleciyi. Geri kalanı yapay zeka yapıyor artık orada. Sen atlatmadığın sürece, sen seçmediğin sürece kaleciyi. Bunu anladık mı? Bak çok uzun uzun anlattım. Umarım anlamışsınızdır. Kafanız karışmamıştır. Şimdi Kurnaz'a geçelim. Tamam, bunu işledik. Kurnaz'a geçelim. Rakip ceza sahası içine sarkan ve top bekleyen gizli bir forvet. Kurnaz da arkadaşlar böyle bir. Mesela orta golde oynayabilirsiniz mesela kurnaz oyuncular. İşte Lukaku kurnazdı. İşte bende şey var. Toni var. Mesela Toni de kurnaz arkadaşlar. Rakip ceza sahası içine sarkan, yani koşu atan ve top bekleyen bir gizli forvet. Yani orta kafa için uygun oyuncu demektir bu. Benim anladığım o şu anda bu cümleden. Ya bana orta kesin, ben işte sol açık sağ açık 4-3-3 oynuyorsundur. Sol açıkla içeriye orta kes, içeride atıyorum Lukaku var. Toni var. Başka kurnaz kimse. Roberto Firmino sahte koşucu değil mi? Aynen. Firmino sahte koşucuydu herhalde. Aynen. Neyse geçelim hedef adam. Hedef adam olarak ileride pozisyon alan ve topu fiziğiyle koruyan bir oyuncu. Arkadaşlar hedef adam araya kaçmaz diye sürekli söylemiştim hatırlarsanız. Hedef adam araya kaçmaz, araya kaçmaz. Kaçmıyor arkadaşlar. Yani hedef adam kaçmıyor. Kurnaz bak içine doğru sarkan, rakip ceza sahası içine sarkan diyor. Topu kanada attığınız vakit rakip ceza sahası içerisine koşu atıyor demektir bu. Ama hedef adam öyle değil. Hedef adam senin OS'ne yaklaşır. Top saklamak maksadı ile senden pas ister. Orada da ne yapacaksın? Verkaç ile kaçıracaksın. Mesela Karim Benzema. Şimdi Benzema mesela benim karşıma ne geçen ay mesela bir maçta geldi. Çocuk çok güzel kullandı. Top çevirme oynuyordu. Gerçekten güzel kullandı ama. Tebrik ettim. Abi verkaçla çıtır çıtır kaçırdı Benzema'sını. Kaçırabilen kaçırıyor arkadaşlar. Verkaçla kaçıracaksın. Çünkü bu o adamın oyun olayı bu. Topu fiziğiyle koruyan, top saklayan, al gülüm ver gülüm, pas atacak, pas verecek, ver kaça girecek. Tamam, duvar pası yapacaksın, kaçıracaksın falan filan. Oyuncunun özelliği bu arkadaşlar. Tamam. Geriye gelen forvet. Geriye gelip top almayı ve oyunun kurulmasına yardım etmeyi seven bir forvet oyuncusu. Bak bu da geriye geliyor mesela. İşte hedef adam da aynı şekilde arkadaşlar. Hedef adam araya kaçmaz. Stoperlerin önünde bekler. Rakip stoperin önünde bekler. Fırsatçı golcü rakip stoperle omuz omuza yan yanadırlar. Bak kapış anlıyorsun değil mi? Yavaş yavaş bir gözünde canlandır bak. Geriye gelen forvet de geriye bu da yanaşıyor mesela. Geliyor oyun kurmak istiyor yani. Anladın mı? Ver diyor ben seni kaçırmıyor. Kanada atayım diyor. Beni kaçır diyor bilmem ne. Yani yarı GF yarı OS gibi bence hareket ediyor. Geriye gelen forvet arkadaşlar. Ya burada mesela geriye gelen forveti top çevirme oynayanlar mesela kullanabilirler arkadaşlar. Hedef adamı top çevirme oynayanlar kullanabilirler. Hızlı kontratak yapanlar da hedef adam bence kullanabilirler. Çift forvet oynamak kaydı ile. Bunu özellikle tırnak içinde söylüyorum.
Nerede kalmıştık? Ha, SFGF. Yaratıcı oyun kurucu. Atak başlatmak ve kale önünde asist yapmak için savunmadaki boşluklardan faydalanan bir oyuncu. Ha. GF sağ açık, sol açık, OS sağ kanat, sol kanat da kullanılıyormuş. Atak başlatmak ve kale önünde asist yapmak için savunmadaki boşluklardan faydalanan bir oyuncu. Yani ceza sahası dışından içeriye böyle pas atan oyun tipi diyebiliriz arkadaşlar. Verimli kanat. Pas almak için kanatta pozisyon alan ve fırsat bulduğunda zaman zaman ortaya kat eden bir oyuncu. Ha, verimli kanat. Yani arkadaşlar bazen kanatta pozisyon alıyor oyuncu. Bazen de ortaya doğru geliyormuş. Yani göbeğe doğru geliyor. Kanattan göbeğe doğru girişler yapıyor. Doğru anladım değil mi? Aynen, ortaya kat eden bir oyuncu. Yani işte göbeğe doğru kat edip gol atıyorsun. Hani ben size sürekli söyledim ya arkadaşlar. SLA ve sağ açıklar ve sol açıklar yarı forvet gibidirler diye, işte bundan dolayı arkadaşlar. Yani kanatta duruyor ama oyuncu. Yeri geldiğinde ne yapıyorsun? Bir çift vuruş yapıyorsun ve bir içeriye doğru girmek istiyorsun oyuncuyla mesela. Ortaya doğru geliyor oyuncu. Ortadan da zaten atıyorum işte pas atıyorsun veya işte iki tane çalım hareketi yapıyorsun veya işte R2 şut çekiyorsun falan filan. Neyse işte ortaya kat ediyormuş yani. Bunu iyi öğrendik arkadaşlar. Siz de, ben zaten biliyorum da size söylüyorum şu anda. Gezici kanat. Pas almak için kanattan içeri kat etmeyi seven bir oyuncu. Arkadaşlar gezici kanatta kanattan içeri giriyormuş. Şimdi şunu düşünüyorum. İşte sağ açık sol açıkta olan verimli kanat işte yarı forvet abi. Ortaya doğru geliyor ve şut çekiyor. Gol atabiliyor. Ama gezici kanat tam bir kanat yani. Kanata doğru kanattan içeri giriyor. Sıfırdan içeri girer yani. Anladın mı? Sol açık sağ açık biraz dışarıda konumlanmıyor yani. Daha da böyle bir içeriye kanada doğru giriş yapıyor. Umarım anlatabildim arkadaşlar size. SA, SLA sağ kanat sol kanat oynayabiliyormuş bunlar. Orta uzmanı. Yan çizgiye yapışık oynayan, taç çizgisine diyor arkadaşlar. Yapışık oynayan, topu içeri kesmek için fırsat kollayan bir oyuncu. Adı üstünde orta uzman arkadaş. Yani taç çizgisine yakın yerlerde oynuyor bu. Okey miyiz? Tamam, süper. Klasik 10 numara. Koşmak veya hareket etmek yerine isabetli vuruşlar ve paslar yapabilen eski tarz sabit oyun kurucu diyor. Koşmak veya hareket etmek yerine yani mal gibi duruyor. İsabetli vuruşlar ve paslar yapabilen. Ya bu böyle orada mal gibi duruyor. Yani hani hareketleniyor. Boş boş da bekliyor böyle. Böyle duruyor böyle. Böyle. La biri bana top atsa da pas atsam falan. La biri bana biri top atsın da şut çeksem <laughs> falan yani. Ben o yüzden mesela Ronaldinho'yu 2021'de sevmezdim mesela. Klasik 10 numaraydı. Yanlış hatırlamıyorsam Ronaldinho. Verim alamazdım yani. Oynayanlar oynatıyordu ama ben oynatamıyordum abi oyuncuyu. Ben o yüzden sevmezdim yani. Klasik 10 numarayı sevmezdim ben.
Hala da sevmem. Bu oyundaki gerçi hiç denemedim. Klasik 10 numara oyuncum olmadı. Arkadaşlar. Durum böyleymiş. Boşluk kollayan oyuncu. İşte arkadaşlar boşluk kollayan oyuncu. Yani namı değer 10 numara oyun tarzı. Bazı yerlerde 10 numara oyun tarzı diye geçiyor. Bazı yerlerde boşluk kollayan oyuncu diye geçiyor. İkisi aynı. Kafanız karışmasın. Arkadaşlar her fırsatta ileri açılabilmek için düzenli olarak kaleyi gözleyen bir oyuncu. Şimdi dediğim gibi o videoda da anlattım yani Mbappe'yi anlatırken size bundan bahsettim. Şimdi arkadaşlar aslında gerçekten bu oyuncudan verim almak istiyorsanız GF, OOS, uygun pozisyonlar için sol kanat ve sağ kanat gibi önermiş. Ama ben sol açık ve sağ açıkta da iş yapacağını düşünmekteyim. Gövde riskli, göbeği boşaltır. Sakın öyle bir şey yapmayın. Orada göğ yazıyor. O yüzden anlatıyorum bunu size. Bence çoğunuz şey yazdı. Bazıları verim almış, çoğu kişi verim alamamış çıkartanlar. SF'de abi denedim, fırsatçı golcü gibi kaçmıyor demişsiniz. Şimdi bu tür oyuncularda biraz bir verkaç falan denemeniz lazım. Yani sürekli ara topu değil de böyle bir verkaç, bir sağ sol açıkla bir verkaç yap. Veya diğer SF mesela işte Benzema Mbappe koy. Mesela Benzema ile bir verkaç yap. Ne bileyim. İşte Son Min'le bir verkaç yap. Aklıma geliyor şu anda. Yani pası olan bir forvet oyuncusu daha ihtiyacınız var. Bence iki forvet oynamanız gerekiyor. Boşluk kollayan oyuncu. Yani SF'den yararlanabilmeniz için konuşuyorum bunu. Hani çoğu kişi yararlanamamış. Öyle söylüyorsunuz. Ben daha oynamadım. GF, OOS bölgesi bence tam bunluk. Bak o ayrı mevzu. GF ve OOS bölgesi tam boşluk kollayan oyuncular için bence. Ama Mbappe'de de o yok. Keşke GF ve OOS bölgesi de kullanabiliyor olsaydık. Arkadaşlar o zaman işte ileri hücum hattında komple her yerde oynayan bir oyuncu da olurdu ve kart iyice efsane oldu. Yani ikon kart gibi bir şey olurdu yani. Ama yapacak bir şey yok. GF ve OS'de 92 overall'a düşüyor. Koyarsanız eğer. İsterseniz bir deneyin arkadaşlar, tamam mı? Durum bu. Şimdi böyle de özet geçtik işte. Ne bileyim işte anlatıyorum aklıma geldikçe. Tam orta saha. 90 dakika boyunca sahada basmadık yer bırakmayan oyuncu. Yani arkadaşlar hem defansa hem ofansa sürekli böyle bir ileri bir geri bir ileri bir geri gidebilen bir oyun tarzı. Burada da özellikle ne arıyoruz biz? Hem ofansif hem defansif farkındalıklarının dengeli olması tam orta saha kartlarında ve en önemli özellik dayanıklılığının yüksek olması gerekiyor. Bak 90 dakika boyunca sahada basmadık yer bırakmayan bir oyuncu diyor. Yani her yere koşar. Her yere koşarsa ne olur? Dayanıklılık lazım. Ofansa da gidecek. Ofansif farkındalık lazım. Defansa gelecek. Defansif farkındalık da lazım.
Okey miyiz? Bak bunu güzel anlattım. En güzel bunu anlattım herhalde. Sabahtan beri konuşuyorum, bilmiyorum. <laughs> İnşallah kafanız karışmadı. Yok edici. Aa işte. Yok edici. Rakip takım ataklarını top çalarak ve pres yaparak baskı altına alan acımasız bir savaşçı. Arkadaşlar dediğim olay, bakın yukarıda anlattığım olay. Yapay zeka ya bazen bıraktığınız zaman top alıyor. Yok ediciler. Yani sizin bir şey yapmanıza gerekmiyor. İşte yani başa dönmek istemiyorum. Orayı anladınız yukarıdaki o yapay zeka mevzusunu. Ben bir oyuncuyu yönlendirdikten sonra zaten mesela yok ediciyi ben yönlendirirken, tamam mı? Presle top almaya çalışırsam onu da alır. Onda sıkıntı yok. Oyuncunun zaten özelliği o bak. Top çalarak ve pres yaparak baskı altına alın. Yani sürekli adamı yakasından düşmüyor. Saldırıyor. Yok edicilerde o zaman hangi özellik öne çıkar? Agresiflik öne çıkar gençler. Yok edicilerde agresiflik öne çıkar. Parmaklardan sonra reklam neydi o şey, Çarkıfelek'te yapıyordu ya Mehmet Ali Erbil. <laughs> Tamam mıyız? Bak taşlar nasıl yerine oturuyor. Yok edicide de agresifliğe bakacağız arkadaşlar. Okey miyiz? Bence okeyiz. Yapay zekaya bıraktığın zaman yok edici de top alır arkadaşım. Sahte koşucu da koşu atar. Birazcık böyle makineye de bırakmak gerekiyor diye düşünüyorum oynarken. Bilmiyorum. Benim deneyimlerim bu şekilde. En azından eFootball için geçerli bu. Yani PES 2021'de böyle değildi ama eFootball'da sanki böyle bazen hepsini siz diye böyle birazcık bırakmanız gerekiyor bazı yerlerde diye düşünüyorum oyuncular ki otomatik savunma yapsın, otomatik koşular atsın oyuncular. Anlatabiliyor muyum? Mesela oyuncularda hatırlarsanız şey var. Oyuncu becerilerinde ne vardı? YZ oyuncu becerileri var. Yani yapay zeka oyuncu becerileri. İşte neydi o? Şey, ileriye koşu atan, bilmem ne, hızlanan mermi, cart curt. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bak o YZ oyuncu becerileri var arkadaşlar. Yapay zeka oyuncu becerileri. İşte onu niye yazıyor biliyor musunuz Konami? Senin yönlendirmediğin zaman oyuncunun hareketini sen oradan anla. Oyuncu o zaman o becerilerle hareket ediyor. Sen yönlendirmediğin zaman. Vallahi güzel. Bence ben bu yapay zeka işini güzel anlattım şimdi. Yani kendimi tebrik edeyim mi lan? <laughs> Yok yok lan. Siz yazın altta, siz tebrik edin oğlum bu sefer. <laughs> Orkestra şefi. Ha, en sevmediğim ikinci oyun tarzı. Bak. Daha derin pozisyonlarda gizlenen, yani artık sahanın neresindeyse saklambaç oynuyor. Şerefsiz. Lan nereye gizleniyorsun işte? Saklambaç mı bu? Futbol oynuyoruz. Daha derin pozisyonlarda <laughs> gizlenen, atak başlatmaya hazır bir oyuncu demiş. Arkadaşlar. Yani bu şu arkadaşlar. Rakip oyunculardan uzak duruyor. Orkestra şefi. Yani hani fırsatçı golcüler dip dibe duruyor dedik ya rakip stoperlerle. Orkestra şefi de boşluklarda uzakta duruyor. Rakip oyuncudan uzakta konumlanıyor. Lan gene burnum kaşındı. Anladınız mı? Orada pas atıyorsun. Pas dağıtımı yapıyor orkestra şefi. Kimmich zaten bunun en bilineni. Modric mesela bu oyunda fena değil. Güzel. Luka Modric de güzel mesela. Arkadaşlar. Aklıma gelenler orkestra şefi. Yani bu tür böyle oyun içinde işte böyle hareketler var. Yani bunlar işte biraz Gerekirse maçlarınızı oynarken bir maçı kayıt altına alın. Mesela takım kurdun, tamam mı işte. Orta sahaya koydun. Kante, Modric, işte ileriye şey koydun. Kurnaz Lukaku koydun. İşte yanına Mbappe koydun. Boşluk kollayan oyuncu işte eskiden kim vardı 10 numara? Şimdi kartlar değişti lan. Aklıma gelmiyor ki. Llorente'yi de tam orta saha yaptılar. 10 numaraydı. Bruno Fernandes 10 numaraydı. Yani bir 10 numara bir oyuncu koy oraya. Şu anda aklıma gelmiyor. Siz bulursunuz gençler. Kai Havertz. Kai Havertz'i OOS'ye koydum mesela. Maçı kayıt altına al. Tamam mı? Yen istersen 5 tane. Önemli değil. Ona bakmayacağız biz orada. Sonra kaydı aç. Maç kaydını aç. Sen oyuncuyu seçmediğin zaman oyuncu nasıl hareket ediyor? Ona bir bak. Luka Modric'e bir bak. Mesela sen Kante ile oynarken Modric ne bok yemiş? Bir bak. İşte sen Mbappe ile oynarken Kurnaz Lukaku ne halt yiyor? Bir bak. Onu izle videodan kendini videoya çek, izle. Ne yapıyor? Ha diyeceksin o zaman, lan bak bu oyuncu böyle oynuyormuş demek ki diyeceğim. Orada zaten görüyorsun. Ha, ben bazen böyle kayıt altına alıyorum mesela. En son dikkatimi çeken şey oldu işte şu sesi kısık olan var ya, şu birinci klasmandaki çocuğu yendiğim maç 4-1. Mesela o maçta mesela abi Müller arkadan sahte koşucu Müller sürekli göbekten içeriye doğru bomboş koşu atıyormuş, ben fark etmemişim oynarken. Yani kanattan içeri, sol açıktan içeri girdiğim vakit göbeğe penaltı noktasına iki tane pas bıraksam önü bomboşmuş Müller'in. Bak mesela orada onu çaktım mesela. Ha dedim tamam. Demek ki göbekten bir bomboş ha. Yanında falan adam yok ha. Ben gitmişim salak gibi kaleye vurmuşum ama işte saniyelik o karar vermen lazım. Orada o Müller'in geldiğini görmen lazım orada. İçeriye girdiğini. Bir kare X yapıp ortaya bir pas versen bitti. Belki çocuk 5-6 yani gene yendim de işte 5 olacak 6 olacak neyse veya işte yenilirken yenecek hale gelecektim falan filan. Ya o oyunun artık o anki durumu. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu yüzdendir en kötü ihtimalle bunu yapabilirsin. Kendini videoya bir izle. Oyuncuları izle özellikle. Mesela işte sahte koşucu ne yapmış? Kurnaz ne yapıyor? Ne bileyim ne. Mesela işte orkestra şefi ne yapıyor? Klasik 10 numara oyuncun varsa elinde bir bak. Yani sürekli şeye odaklanmayın. Ben bu maçı yeneceğim, ben bu maçı alacağım. Ya abi öyle bir şey yok ya. Yeneceksin de yenileceksin de bilmem ne. Yani çok da fazla takılmayın bu klasman işlerine. Bak sürekli söylüyorum bunu. Gerek yok. Sen oyundan nasıl keyif alıyorsan kendine o şekilde çevir oyunu. Mesela. Şimdi Alvaro Morata ile kim oynar? Ben oynuyorum oğlum işte. Ne? Keyif alıyorum. Alvaro de Morata diyorum. Dudak uçuklatanı bir yapıştırıyorum. Hoşuma gidiyor mesela. Keyif alıyorum abi heriften yani. Anladın mı? Sen başkasından keyif alırsın. Olabilir. İşte keyif al diyorum yani. Bu işi birazcık böyle bakın. Yani tamam mı? Bana madalyon verecek oğlum ben birinci klasmana çıkınca. Yo. Adam diyor ki geçen Bruno Fernandes kupası yapmışlar. Alınanları gördünüz mü Bruno Fernandes kupasını? Türkiye'den katılanı gördünüz mü? Levo Balım mı ne var? Bir tane Twitch yayıncısı. Adamın e-futbolla alakalı bir tane içeriği yok. Bir tane.
Bir tane içerik olmayan adamı seçmişler. Niye? İşte güya onların çok izleyicisi varmış da onlar o işte Levo'yu izleyeceklermiş de işte Türkiye'den Levo, Almanya'dan mesela Mednesah vardı mesela. Almanya'daki meşhurdur yayıncı. Adam Suudi Arabistan'ın e-futbolun Suudi Arabistan milli takımı antrenörü. Mednesah. Efendi de bir çocuk. Gurbetçi. Türktür kendisi arkadaşlar bu arada. Almanya'da meşhur yayıncı. Adamı seçmemişler ya. Gidip Almanya'dan da başka birisini seçmişler. Ve bu bütün bölgeler böyle. Yani bu işle haşır neşir olan, e-futbola emek harcayan, e-futbola içerik üretenleri adamlar elini kenara dışarı itiyor ve gidiyor hiç alakası hayatında çift vuruşun ne olduğunu bilmeyen herif. La bak bu anlattıklarım, bu Leo Bal'ın biliyor. Adam futbol alakası yok. Herifi seçmişler yani. Adam beni sonra Twitter'da laf söylediğinde adam beni engelledi sonra. Lan beni ne engelliyorsun? Git çift vuruş öğren. Dudak uçuklatan öğren de turnuvada işine yarayacak manyak. Beni niye şey yapıyorsun, engelliyorsun yani? <laughs> Allah'ım yarabbim, beni niye engelliyorsun oğlum? Deli misin sen? Git orada bir dudak uçuklatan öğren, şey öğren. Geç beni videoları izle gel. Mesela oradan şu oyun tarzlarını falan bir öğren. Bak ben sana burada güzel güzel içerik üretiyorum. Levocum, canım benim. Yani yapma böyle yani lütfen. Sonuçta Türkiye'yi temsil edeceksin orada yani. Neyse. Gene de başarılar diliyorum ama o ayrı mesele. Başarılar diliyorum kendisine. Sıkıntı değil. Sonuçta Türkiye'yi temsil edecek kendisi, önü yolu açık olsun diyelim. Evet şimdi geçelim arkadaşlar. Nerede kaldık? Ön libero. Hücuma çıkmadan defansın önünde görev yaparak geri hattı koruyan ön liberodur demiş. Zaten bu söylemiştik. Orta saha çizgisiniz geçmiyor diye. Hızlı kontratak oynuyorsanız eğer. Ben şimdi hızlı kontratak oynuyorum. Bu 2100 takım gücünün yüzünden hızlı kontratağa elim alıştı. Arkadaşlar maalesef hızlı kontratağa geri döndüm ben. Çünkü orada onu oynuyor oynuyor ona elim alıştı. Ona göre pas yapıyorum falan. Hızlı kontratakta ön libero arkadaşlar bildiğin geliyor. Rodri geliyor lan. Oğlum hani sen geride duruyordun. Niye biliyor musun? Çünkü hızlı kontratakta arkadaşlar ofans, defans çizginiz, defans savunma hattınız yani offside çizginiz ta orta sahada. Öyle olunca da ta stoperler orta sahaya geliyor arkadaşlar. Ta orta saha çizgisine geliyor lan stoperleriniz. Yani hızlı kontratak aslında çok tehlikeli. Eğer savunma yapamazsanız aşırı tehlikeli bir şey oyun tarzı. Onu söyleyeyim. Bildiğiniz orta sahada oğlum stoperleriniz. Tam o çizginin üstündeler böyle. Şimdi oraya gidiyor. Rodri de ta benim şeye geliyor. Yani OS bölgesine geliyor Rodri. Hal öyle olunca. Ben artık defansif veriyorum şeyden. Geçmiş talimatlardan Rodri'ye. Gelme ulan diyorum. Gelme gelme git lan git orada. Geride dur diyorum herife yani artık. Normalde ön libero defansif vermenize gerek yok. <laughs> Ama ben veriyorum arkadaşlar. Hızlı kontratak da vermeniz lazım. Bunu da böyle düşünüyorum bence yani. Demek karar sizin. Bu benim görüşüm. Yani arkadaşlar benim tecrübem. Geçelim.
Arkadaşlar hücumcu bek. Fırsat bulduğunda ileriye çıkıp hatta bunu zaten biliyorsunuz. Hücumu düşünen savunma oyuncusu demiş. Tamam, bunu zaten biliyorsunuz. Üstünde durmaya gerek yok. Bitirici bek. Bak bu çok önemli. Bak ne diyor? İleri ve orta bölgelerde atağa katılmayı seven ofansif bir bek diyor. Arkadaşlar ileri ve orta bölgelerde. Çaktın değil mi davayı? Bak bak bir daha söyleyeyim mi? İleride desen oraya ve orta bölgelerde atağa katılmayı seven bir ofansif bek. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Ortadan atak yapan, yoğunlukla ortadan atak yapmayı seviyorsanız, takım dizilişiniz ona göre ise işte 4-3-1-2 atıyorum şu anda, 5-2-1-2 mesela aklıma gelen, ortadan atak yapıyorsanız yoğunlukla, demek ki biz ne kullanacağız? Bitirici bekleri kullanacağız. Çünkü neden? Ben bunu bir videomda zaten size anlatmıştım. Cancelo gol atmıştım hatta o videomda. Bir maç videosu paylaşmıştım. Cancelo ortadan içeri giriyor. Cancelo bitirici bek değil miydi abi? Cancelo muydu ya? Kimdi? Kafa karıştı benim. Diego Dalot muydu? Neydi ya? Dalot'tu herhalde. Bir maçta adamla iki kere gol attım arkadaşlar. Bildiğiniz böyle ortadan içeri giriyor herif. Dalot biliyorsunuz bek. Diego Dalot. Manchester United'lı Dalot işte. He. Şeyler, isimleri karıştırmış olabilirim. Kusura bakmayın ama yani yaşadığım şeyi anlatıyorum şu anda. Şu anda kafam karıştı. Çok oyuncu var. Mesela şimdi Theo Hernandez'i çıkarttım. Aynısını yapacak. Theo Hernandez bitirici bek. Soldan ortadan içeri girecek arkadaşlar ataklarda. Tamam mı? Bak bu çok önemli bak. Buradaki o orta bölgeler kısmı çok önemli gençler. Diğer bekler yani hücumcu bekler kanattan hücuma katılıyor ve orta kesiyorsunuz. Bitirici bek artık ortadan içeri bile girebiliyor. Pas kombinasyonuna göre ve gerçekten de giriyor. O maçta ben bunu yaşadım ve paylaştım kanalda ama hangi maç hatırlamıyorum şu anda gençler. Sakın sormayın çünkü bilmiyorum, unuttum. Ama var. Siz bana güvenin yani ben bunu yaşadım. Ben size tecrübelerimi anlatıyorum. Savunmacı bek. Geride kalıp savunma görevlerini yerine... Tam bunu zaten biliyorsunuz. Gerek yok konuşmaya zaten savunmacı bek. Yani ileri çıkmıyor. Orta sahayı geçmiyor. Tamam mı? Oyun kurucu. Geriye gelip top almayı ve atakları buradan başlatmayı seven bir oyuncu. Yani geriye gelen dediği nedir arkadaşlar? Orta sahadan. Veya işte efendime söyleyeyim ne bileyim kaleye yaklaşan. Ya şimdi geriye gelip demesi çok enteresan burada. Niye? Stoper bölgesi zaten oyun kurucu adam. Adam daha nereye geriye gelecek? Ya burada birazcık bir değişik bir anlatım tarzı yapmışlar. Düşünüyorum nasıl yani? Oyun kurucudan kaleye yaklaşıyor biliyorum. Kaleciye yaklaşıyor. Tamam zaten başka nerede yaklaşacak? Ya orta sahaya yaklaşıyor dese hızlı kontratakta da belki bunu mu acaba anlamadım ya. Bu çok saçma bir açıklama olmuş bu. Geriye gelip top almayı. Lan zaten stoper geride abi.
Konami'nin işleri oğlum işte <laughs> ne bileyim böyle bir açıklama yapmış. Bilemiyorum şu an benim de kafayı karıştırdı. Manyak Konami lan. Benim de kafayı yaktı. Arkadaşlar hücumcu defans. Ha. Hücuma destek vermeyi seven ve her pozisyonda rakip kale önünde fırsat kollayan defans oyuncusudur. Arkadaşlar bunu yani her pozisyonda derken şunu kastediyor. Çift kırmızıya aldığınız zaman takımı çift kırmızıya alıyorsunuz ya. O zaman ileriye çıkıyor. Bir de duran toplarda geliyor bu arkadaş. Öyle sürekli yani siz normal dengeli oyun veya tek mavi aldınız, bir tık geriye aldınız, defansife çektiniz ya takımı. Adam öyle ileri falan gitmiyor oğlum sürekli. Yani aklınıza öyle bir şey gelmesin. Adam sürekli ileri gitmiyor. Çift kırmızıya alınca ileri gidiyor. Duran toplarda ileriye gidiyor. Kornerlerde, serbest vuruşlarda kale önünde yani ceza sahası içerisinde kafa vurmak için oraya giriyor. Bilginiz olsun. Öyle sürekli orada değil yani adam. Yanlış anlamayın yani. Konami'nin çevirisi biraz değişik. Mesela şu yukarı nasıl çevirdi bilmiyorum şu oyun kurucuyu. Değişik çevirdi. Ben de bekliyorum ki orada dost most falan yazacak. Stoper görünce ben de yamuldum. Kafa gitti benim. Gençler hücumcu kaleci. Savunma arkasındaki alanı korumak için sık sık ileriye çıkan libero tipte bir kaleci. Zaten bunun en meşhuru hangisi? Manuel Neuer. Mübarek neredeyse ta DOS bölgesine giriyor arkadaşlar. DOS. Abartmıyorum yani. Bazen bir çıkıyor hızlı kontratakla oynarken. Zaten hızlı kontratak ta önde, orta sahada defans çizgin. Bir de bu manyağı bir görsen var ya ta DOS bölgesinde lan. Öyle bir şey yok yani. Saatli bomba herif yani. Mesela daha onda bir ekstra çıkıyor ama o. Mesela Donnarumma o kadar çıkmıyor. Ama o Neuer mesela Donnarumma da hücumcu kaleci değil mi? Yanlış bilmiyorsam tabii o da hücumcu kaleci. Courtois savunmacı kaleci değil mi? Courtois. Oblak. Oblak Courtois savunmacı kaleci olması lazım tabii. Aynen. Mesela onlar çizgide bekliyor. Bak ne diyor? Kale çizgisinde kalmayı seven sağlam bir kaleci. Çizgide bekliyorlar. İleriye doğru açılmıyor. Sen üçgenle açman lazım kaleciyi. Üçgene basman lazım. Ama hücumcu kaleciler bazen kendisi ileriye çıkıyor işte. Neuer gibi. İşte aklıma işte Donnarumma gibi. Yani otomatik çıkıyorlar onlar artık. Ama dediğim gibi hepsi de Neuer gibi çıkmıyor. İşin garip tarafı. O Neuer'de bir tuhaflık var. Bir dengesizlik ya. Nasıl yapmışlar kartı bilmiyorum oyuncuyu yani. O bir ekstra çıkıyor. Arkadaşlar durum bu. İşte oyun tarzları bu şekilde. Umarım aklınızdaki sorulara da biraz cevap vermişimdir gençler. Sürçülisan ettiysek affola. Yani yanlış bir şey söylediysem kusuruma bakmayın. Ama durum bu şekildedir. Kendi yorumlarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Videoyu böyle izlersiniz işte hangisi ne işe yarıyor bakarken. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Gençler tamam mı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.